Değerli rakipbul severler, gecenin ilk çeyrek final karşılaşmasında Gümüş Kupa'da Dereboyu ile Genç Moskova karşı karşıya geldi. Güzel bir oyun, geriye düştü maçta Dereboyu dokuz ikilik skorla kazandı. Maçın yıldız kalecisi Ufuk ve en güzel golün sahibi Mustafa yanımızda. Mustafa, seninle başlayalım. Güzel oyun, güzel skor kazandınız. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Açıkçası maçın bir tık daha zor olacağını düşünüyordum. Maçın başında direkt gol yiyerek başladık. Ee, sonra dedim herhalde maç bir tık zorlu geçecek ama baktım tempomuz çok daha yüksekti. Önde basmaya devam ettik. Sonra goller gelmeye başladı. Fark açıldıkça çok daha rahatladık. Ufuk da bugün müthiş bir performans sergiledi. Kaleye üç top geldi herhalde. Hepsini kurtardı. Bir tane yedi. O da eline sağlık. Ee, diğer turdaki rakiplere şimdiden başarılar diliyorum. Rövanş ne olur bilinmez futbol tabii ama bir üst tura çıkacağımızı düşünüyorum açıkçası. Herkese iyi akşamlar.
Ağzına sağlık, ben de tebrik ediyorum. Hem attığın gol için hem gösterdiğin performanstan dolayı. Ufuk, biraz da senden yorum alalım. Bugün kendi performansını sergiledin, normal performansını. E, standartları zaten böyle olan bir kalecisin. İyiydin. Güzel kurtarışların var. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ben öncelikle sözüme rakip takımın kalecisiyle başlamak istiyorum. İlk yarı bir sıfır geriye düştük. İlk yarı elinden yani çok çok fazla dünyaları çıkardı. Buradan eline ayağına sağlık diyorum. Yani takımını maçta tutmak için her şeyi yaptı. Ama daha iyi oynadık. Önde bastık. Baskıyı kırmalarına izin vermedik. Sonuç dokuz iki gibi bir skor. İkinci turda rakibe başarılar diliyorum. Yani turu geçeceğiz diye düşünüyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Ben de sizi tebrik ediyorum. Senin de ağzına, ayağına, emeğine sağlık. Tebrik ediyorum galibiyetinizden dolayı. Rövanş maçında ne olacağı belli olmaz. Olursa yarı finalde ve rövanş maçında görüşmek üzere. Şimdiden başarılar diliyorum. Hayırlı akşamlar.